Evet, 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 evet. Evet, yandım, yandım. Tamam, haklısın. Haklısın. Al ısır. Ay tamam, fazla değil, fazla değil. Yavaş ısır, yavaş ısır. Acıdı biliyorum, acıdı, acıdı biliyorum. Biliyorum, al ısır, al ısır. Yavaş ısır, yavaş ısır. Yavaş ısır, tamam. Tamam, ödeştik mi? Miyav, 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 miyav. <laughs> Al ısır, al ısır. Yavaş ısır, yavaş ısır. Ben yavaş iğne yaptım. Ben yavaş yaptım iğneyi. Mars. Uy, al ısır. Tamam, tamam, tamam. Geçti. Geçti, geçti bir tanem. Geçti, al, al, al. Hadi ısır. Miyav, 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 miyav. <laughs> Al ısır. Al. Ya ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Oy, oy. Tamam, barıştık. Yalan.